Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün farkındalıklarda yine kitaptan alıntı yapacağız. Sen biliyorsun, ben yine de anlatıyorum. Bakalım bugün kolektife ne gelecek? Yanlış iliklenmiş gömlek. Kök inançlarımız gömleğin ilk düğmesidir. Orada yanlış köklenmiş inancın üzerine koyduğumuz her şey yanlıştır. Mesela kök inanç ben değersizim ise hayatımız değersizlik inancımıza göre bizi değersiz hissettiren olaylar ve insanlarla dolar. Kök inancınızı dönüştürmek yaşamınıza değer katar. Günün sorusu: doğru inançlara sahip olsam hayatım nasıl olurdu? Bakalım hayatınız nasıl olurdu? Sevgiyle kalın.